Salam əziz dostlar, MƏHƏMMƏDƏLİ OYUNDA kanalından herkese salamlar. Bugün sizlerle MƏHƏMMƏDƏLİ OYUNDA kanalının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Minecraft'ta Pocket Edition'da <laughs> Minecraft Pocket Edition versiyonunu e, Minecraft'ta nasıl e, klasik görünüme çevrilir onu göstereceğim arkadaşlar. Yani böyle bir survivor yapacağız bir gece bir videoyu. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu nasıl yapacaksınız? Şuradan arkadaşlar ayarlar bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar burada e, kumandaya giriyorsunuz ve buradan hemen e, dur kumanda değil de dokunma. Evet, dokunmaya girdikten sonra arkadaşlar şurada kumanda kontrollerini aktif edesiniz. Daha sonra video ayarlarına girdikten sonra gelişmiş video ayarlarını göster butonuna tıklıyorsunuz, aktif ediyorsunuz. Daha sonra o gelişmiş video ayarlarında olan U I profili cepte ise klasik yapıyorsunuz. Ee, daha sonra arkadaşlar ve oyunuza zevkle devam ediyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ilk öncelerde hmm, e, nasıldı? Nasıldı? E, yukarıdaydı. E, şey canımız ve aslımız yukarıdaydı ama şimdi gördüğünüz ki hardadır? Aşağıda. Bu arada arkadaşlar e, ne diyeyim? Ha işte bununla böyle oynaması çok daha zor değiller ama bir gün, bir gün oynasanız bile öğreşersiniz. Ben iki saat oynadım ve öğreştim. Şimdi arkadaşlar şimdi ama tabii ki de bir şeyler yapacağım unutmamak adına böyle cepte daha iyi diyorlar ama neyse bu ondan daha güzel görsen. Şimdi işte bakın mesela suya girelim şöyle. Bakın o da altta. Şu an alt barlarda. Şimdi e, mesela daha sonra bakın işte görün hakiki çekiminde. Şuna mesela şunları çevirdik mi tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle işte bunu biraz kullanmak daha zor. Ee, şöyle şöyle iki kere basarsanız toplarsınız hepsini. Şimdi şöyle şöyle bir kazma şöyle dur şunu tut tut lan tut lan nasıl da balta şöyle tamam. Yani arkadaşlar böyle dokunduğunuzda da e, kaç saldırı verdiğini görebilirsiniz. Yani. Şimdi şöyle şöyle toplayalım şunları. Tamam şimdi. Ee, da şöyle değil de şöyle tamam. Bir tane daha dört. Şimdi arkadaşlar olabildiğince Minecraft Survivor'ımızı yani seri olanını e, böyle oynayayım. Bilmem. Şimdi şöyle miydi? Ee, şuradan da kılıç. Evet, kılıç da yaptık. Şimdi şunu da şöyle. Şunu da şöyle yaptıktan sonra şunları al. Şöyle şuraya koy. Bu arada arkadaşlar e, Minecraft Pocket Edition'a farklı olarak e, Minecraft'ta bildiğiniz gibi eşyaları istediğiniz gibi e, düzeltebilirsiniz. De burada az önce bir koyun vardı.
Şimdi şeyi de kesmek istemiyorum. Siz şey neydi? Ha, domuz. Domuz da gezmek istemiyorum. Hmm, arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi daha şey, daha güzel, daha hoş. Hoş. Daha görsenir. Neyse şimdi arkadaşlar biz hemen şuradan bir de şu nasıl yapıyordu lan? Şöyle miydi? Ee, dur şunu lan. Heh. Evet doğru. Şimdi şunu şuraya koy, şunu şuraya çevir. Evet. Şunu ne yapalım? Küçük bir ev yapalım. Ee, yani ne yapacağız başka? Evet yani arkadaşlar, yani size burada klasik görünümü e, oyuna tanıtıyorum işte nasıl olur. Ne bileyim lan, siz de bir şey anlayın işte. Neyse. Neyse arkadaşlar şimdi şuradan hemen kum biraz kıralım. Biraz, biraz dedim ama bayağı kırdım. Camlar için olacak bu da. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben yine e, video dışında yine e, biraz daha işler gördüm. Ee, böyle de suyun altında da güzel daha evet. Neyse şuradan hemen kalkalım. Şimdi sen de büyümedin he. İşte bir maden var. Yok. Ben hep madene denk gelirdim ama bu sefer gelmedi. Neyse şu tabağı öldürelim. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi öldü. Evet şurada hatta madene yapayım evimi direkt. Diyeceğim. Dur arkadaşlar hemen şuradan bir tane daha bir crafting'i şuraya koy. Evet. Şimdi ee, ama dur ya, iki tane stick lazım. Dur şöyle koy. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma ve e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ki ben de yeni videolarımı atayım. Şimdi şöyle, evet. Şu iki video tamam. Şimdi um, ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Tamam. Yalnız bu arada hafta kararıyor. Düşmanlar gelmeden benim e, şu taraflara gitmem gerekiyor da bende kömür yok. Şöyle zıpla. Evet canım da gidiyor. Tamam.
Dur hemen şurada bir crafting yapayım. Tamam. Ee, şimdi craftingimizi de şuraya alalım. Şuradan hemen ee, nasıldı? Şöyle miydi? Evet. Şunu al, şunu şuraya koy. Işıklandır. Evet. Şimdi şuraya da çık, şuraya da, şuraya da koy. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuraları falan kazalım. Şimdi boş durmayalım. Hemen şunları toplayalım. Ha, yalnız bayağı bir kömür çıktı. Ee, yalnız elmas kazmamı özledim. Ee, Minecraft serimiz, serimizdeki elmas kazmamı özledim. Ee, daha doğrusu istedim. Şimdi oraya niye kazıyorsun lan? Şimdi şunları da al. Ha, burada da varmış. Şuraya bir koyayım. O demir bulduk, harika. Demir bulduk da şimdi direkt karşımıza zaten çıktı. Neyini bulduk? Şimdi bak şuraya şuraya bir koy meşale. Ayrıca dediğim gibi arkadaşlar sadece bunu tanıtıyorum yani. Ee, e, dur. Evet. Evet. Hadi sen çık. O en azından bir sekiz tane çıkacak. Hadi. Lan. Neyse şimdi şunları da şöyle alalım. Alalım alalım biraz daha alalım. Yani arkadaşlar kısa bir video olacak. Video olacak. Ee, yani burada nasıl yapılır işte, ne nasıl onu öğreteceğim işte, o yüzden. Şöyle gideyim la ben de. Şuralarda demir olması lazım. Afet. Məhfəş. Şəhvəş, hərifəş, şüfətfəş, ne bana bana ne bana bana. Evet çıkmıyor ki. Dur kaz şunu. <laughs> Baltayla kazırım. Hmm. Hani diorit miydi? Andezit miydi lan şunların adı?
Neyse. Çıkmazsa sağlık olsun. Ne yapalım yani. Kendimizi öldüreceğiz diye. Hadi bir tane de burası kalsın böyle. Şimdi um, hadi koşalım, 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 biraz daha koşalım. Ee, nerede bu crafting? Şuradan arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Eşit paylı. Şimdi şöyle al şunları da topla. Yine altmış dört çıktı lan. Ne kullanmamış şöyle. Allah Allah. Ee, şuradan. Evet sen git. Şimdi şuraya koy. Şuraya kömürümüzü, burada da şunları koyalım. Bakın arkadaşlar, görünmüyor. Gördünüz mü? Fırında olanla görünmüyor. Ee, ne yapabiliriz başka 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 başka. Arkadaşlar em, sekizden yedi. Evet işte arkadaşlar e, mesela kendimiz yapacağız. Mesela zirehleri. E, şunlar bir olsun. Ben de şöyle şunu olana kadar ben de şöyle. Şu kazma bitene kadar, onlar olana kadar ben kazayım. Evet. Oğlum bura niye boş? Allah Allah. Hadi. Birazcık daha. Evet kıralım. Bakın. Bakın da bir şöyle öğrenin. Yazık kazması kırıldı. Sivil. He, bakalım kaç tane olmuş. beş tane olmuş arkadaşlar. beş tane demek ki level olduk direkt arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey bakın. Şöyle yaptık da. Hmm, şöyle bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle. Bunu böyle yapmak çok zor. Mesela kova yapacağız diyelim. Ee, bakın yapmak daha zor. Bak gördünüz mü? Mesela başka ne yapabiliriz? Ee, dur şöyle düşsün. Gitmedi değil mi? Tamam. Şimdi şunlar da oldu. Harika. Götür la. La demir götür. Şimdi mesela diyelim e, demir chest plate yapacağız. Şimdi şunu şöyle şunu yapmak kolay. Bakın gördüğünüz gibi kolay. Ne kadar kolay değil mi? Mesela e, blok diyecektim ama şuraya bir tane böyle koyarsanız e, demir bloğu bir tane şimdi yok. Arkadaşlar e, aslında ben göstermek adına şimdi gösteriyorum. Ee, başka ne yapabiliriz? Mesela kılıç diyelim. Kılıcı zaten gösterdim. Şöyle ondan sonra başka ne yapılıyordu ya?
Demir kullanmayalım. Mesela diyelim ki şalter yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Alacağız. Değil mi? Ha, istemiyorum. Neyse. Ee, şuradan hemen etimizi pişirelim. Dur şurada, evet. Kafam yandı bir an. Vay sen aslanın. Geriye gitti he buradan. Dur he buradan. Bir çiğ et yemek istemiyorum. Oo, oraya bak oraya. Hop. Ve kazan. Şimdi. Evet, etimiz pişsin. Video yiyelim. Video yiyelim dedim lan saçım. Şimdi şunu da yap. Dur. Başka ne yapabiliriz gerçi? Ee, şöyle. Aslında yapabilir miyim? Dur bir deneyeyim. Evet, onu oraya salmasaydım belki yapardım. Şimdi bir daha şöyle. Dur şöyle lan. Şöyle. Evet bak arkadaşlar, şöyle yaptık da e, dur. Şöyle yaptık da arkadaşlar bir şey. Neydi lan bunun adı? Unuttum. Neyse onu yapıyorsun işte. Bunu yaptık da böyle. Oo, harika. Tek bir dokunuşla başka şey çeviririm ha. Kalın. Şimdi şuradan hemen biz chest plate'imizi yapalım. Ee, şimdi nerede o? Evet, almayı unuttum. Gerçekten bu salak zaten. Şöyle şunu yap, şunu da şöyle yap. Harika. Şimdi şunu da şuraya taktınız arkadaşlar. Arkadaşlar bundaki böyle e, takamazsınız yani. Nasıl yaparsanız takamazsınız. İlla bunu buradan böyle bunu geçeceksiniz. Bak şöyle dur, dur. Şunu şuraya koyabilir miyim? Yok. Şöyle şuraya takacağım. Oy çok güzel oldu. Evet. Lan ye. Yemiyor he bir de. Neyse arkadaşlar, bugünü bizden bu kadar. İyi günler demiyorum. Neden? Çünkü video daha bitmedi. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi başka biraz dolalım da biraz ne yapalım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İyi günler, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanala lütfen abone olun. Ben de yeni yeni videolarda atayım. Ee, arkadaşlar bu arada yakında online kafa topu e, oynayacağım demiştim. Yapacağım gerçekten de. Ee, yani daha doğrusu yakında çekeceğim de. Şimdi neyse arkadaşlar. Evet, bu arada demir buldum yine. Beyazdan ev, şimdi şunları harcamak istemedim ama neyse. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdilerde videoyu bitiririm zaten. Hemen şuralarda filan. Yani boşuna beklemeyin. Video bitti.
Lan dur. Videoyu şuraya yarıda da kesebilirim. Ee, dur. Yam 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 yam. Şöyle, şöyle. Allah seni. Lan. La senin. Ha, şu. Dur. Lan. La sen. Al lan. Eh, tamam. Nereye düşüyorsan düş, tamam. Şimdi. Şunları alalım. Evet, dört tane çıktı. Çıka çıka bu çıktı. Yani başka bir şey de çıkabilirdi de bu çıktı yani. Buna şükür bari. Şimdi şunları şurada atalım. Atalım atalım da. Arkadaşlar, ben olduğunda geri döneceğim.